Bak oğlum, birazdan oyuncular gelecek. Sana e, rol gereği dayak atacaklar. Benden beş T L'ni alacak. Eğer daha iyi e, oynarsan farkını benden alacaksın biraz daha. Gerisi sana kalmış.
Olur olur. Ben de bu parayla iki simit bir ayran alırım. Günümü kurtarırım. Patron, oyuncular da geldi ha. Merhaba. Biz de prova yapmak için sizi bekliyorduk.
Kapatacağız.
Neden?
Söz bu filmden sonra fazlasıyla ödüllenir.
Yahu daha ben yiyecektim. Patronun ağzına sıçtılar yahu. Patron bir yanlışlık oldu galiba. Senaryo gereği dayağı ben yiyecektim.
Gitme sen de.
Lan demin bir çuval dayak yedin. Onlara niye vurmadın? Neyse, bu iş bana göre değilmiş.